Burası cezaevi. Benim cezaevim. Burada ben kime yol verirsem o yaşar.
Bazıları yağma peşindedir. Bazıları dava. Senin gibiler hayat satın alır. Benim gibiler hayat alır.
Koçum. İlla öleceğim diyorsan git kendini öldür. Milletin başına bela alıp cezasını arttırma.
Birkaç kişi var aklımda. Onları bitirdikten sonra kendimi öldürürüm.
Bir an önce yap. Da benim huzurumu kaçırma.
Hayatını biraz kolaylaştırayım diye bu işlere girmiş olamaz mıyım?
Olamazsın lan! Olamazsın. Bana hayatımın en zor şeyini yaptırmak için buradasın. Neyi kolaylaştırmış olabilirsin?
Ben ailemi seçmedim. Eğer seçseydim yine bu aileyi seçerdim.
Ne seni ne de ailemin herhangi bir ferdini kimseye değişmem. Ama sen diyorsan ki bu aileye ihanet ettin. Zarar verdin. Benim söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bitir bu işi. Sen de kurtul, ben de.
Sırtını dön. Dizlerin üzerine çök.
Ben ihanet etmedim amca. İhanet eden infaz edilir. Ama eğer ben senin kalbini kırdıysam, gözümün içine bakarsın, kalbime sıkarsın.
Alparslan. Alparslan. Yeğenim, koçum. Yeğenim. Aslanım. Ben yapmadım oğlum. Ben sıkmadım. Ben sıkmadım Alparslan. Kurtaracağım oğlum seni. Ben sıkmadım oğlum. Hiçbir şey olmayacak yeğenim. Kurtaracağım seni. Tamam. Sık. Sık biraz daha sık dişini. Alparslan.
İlyas. Buraya çabuk bir ambulans gönderin. Çabuk oğlum. Çabuk.
Hem vurdun hem ambulans mı çağırıyorsun abi? Abi Allah kahretsin.
Gevezelik etme! Yeğenim ölüyor.
Amca.
Ha oğlum. He yeğenim söyle. Söyle. Yeter ki konuş. Benimle konuş. Ama konuş, küfür et, bağır, çağır. Ama benimle kal. Tamam mı? Hadi.
Amcam. Amcam. Ben sana ihanet etmem.
Biliyorum oğlum. Biliyorum, anladım.
Dinliyorum İlyas.
Abi oylama 7'ye 5.
İyi. Gözünüz aydın.
Yok abi. Gözümüz tamamen kara. Aydın maydın değil. Alparslan'ın ölümüne 7'ye 5.
Hızır. Bu İdris'le Rafet bizi sattı. Bunları bu gece öldüreceğiz, haberin olsun.
O masada bir karar çıktıysa herkes o karara saygı duyacak.
Tamam abi. Hepimiz çok saygılıyız. Kararla ilgili bir sıkıntı yok burada. Ama ben Alparslan'ı aradım, onun telefonu kapalı. Eğer ona ulaşabilirsen söyle, bir süre kaybolsun ortalıktan. Biz de masa olarak gerisini değerlendiririz.
Alparslan'ın mı telefonu kapalı?
Evet abi.
İyi. Ölmek istemiyorsanız oradan çıkmayın İlyas.
Anlamadım.
Alparslan bir halt peşinde olmasa telefonunu kapatır mı İlyas?
Yürüyen geldim yine, üryan giderim. Ölmemeye de fermanım var. Azrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım var. Ezrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım.
Madem beni buraya getirdin, sana talimatlarını söyleyeyim, yerine getir.
Hızır bir halt etmiş, Hakkı'yı öldürmüş. Daha önce senden ele geçirdiğiniz tozların geri verilmesi istendi. Sen bunu yapmadın. Ve Hakkı'nın ölümüne sebep oldun.
Her zaman güzel şeylere sebep olduğum söylenemez. Ama çok güzel şeylere sebep olduğum olmuştur. Hakkı da bunlardan bir tanesi. Diğer konu size yanlış intikal etmiş. Ben masanın kararına hiç itiraz etmem. Ama gelip bana hakaret edecek bir sıyırtmaya kimin için olursa olsun bir paye vermem. Eğer siz bu tozu Reşit'e verecekseniz buradaki en küçük mikrobu öldürmeniz gerekir. Yok ne Reşit'i canım, esas sahibine vereceğim diyorsanız bence sahibi sizsiniz zaten. Alın götürün.
Teşekkür ederim Yaşar. Bana hak verdiğin için ve talimatlarıma uyduğun için. Bir şey daha sorayım, kalkayım.
Ne demek? İstediğinizi sorun. İstediğiniz kadar kalın. Burası da sizin bir çöplüğünüz sayılır.
Ticaretimde bazı insanlarla ters düşerim. Fikir ayrılığı olur. Yol ayrılığı olur. Kader ayrılığı olur. Bu ayrılıklarda hep senin yaptığın gibi dostluklarıma özen gösteririm. Ama kuralları bozanlar dostlukları bozarlar. Sen Hızır veya kardeşiyle bir dostluk kurdun.
Öyle.
Bu dostluk benim kurallarımı bozarsa seninle bir yol ayrımına geliriz Yaşar.
Ünal Bey, güzel, ince ve nazik tehdidin için teşekkür ederim. Ben de şunu bilmeni isterim ki yıllarca senin oturduğun saraylarda, köşklerde olmamamın sebebi öldürmek istediğim adamı ince ve kibar bir şekilde tehdit etmemektir.
O yüzden ben bir tek şey söylerim. Dostum yaşar, düşmanım ölür. Şimdilik sizden bir düşmanlık görmediğim için kurallarınıza uymaya devam ediyorum. Yeter ki benden istenen her neyse üslubunca ve usulünce istensin.
Demek ki baş başa daha iyi anlaşıyoruz Yaşar.
Daha sık görüşelim diyorsunuz yani.
Neden olmasın?